Dünya ekonomisinden herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, Avrupa piyasalar yine karıştı, dünya yine karıştı diyebiliriz. Aslında piyasaların e, neler yaşandığını az sonra sizlere aktaracağım. Ve İran'a ve Madrid'e döneceğiz. İspanya'daki gelişmeleri alacağız. Bu arada dünyada yaşanan ekonomik gelişmeleri de doçent doktor Burak Konta, yardımcı doçent doktor Burak Küntay'la tartışacağız ama ondan önce hemen rakamların detaylarına bir bakalım. Bugün piyasaların tamamında satışlar hakim. Amerika Birleşik Devletleri ile başlayacağız. Görüldüğü gibi hepsi eksi de. Bu arada hem Amerika Birleşik Devletleri tarafında hem de Avrupa ve Asya kıtasındaki borsaların tamamı yüzde birin üzerinde eksilerde işlemlerine devam ediyor. Hemen Avrupa ve Asyalara da bakacağız. Bu arada sadece S and P bin üç yüz seviyesinin üzerinde tutunuyor. Bu arada Avrupa'daki kriz Amerika Birleşik Devletleri'nin on yıllık tahvillerinde aşırı derecede düşüş yarattı. Ve görüldüğü gibi bugün piyasalar oldukça negatif. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası diğer borsalara göre biraz daha ayrıştı diyebiliriz. Gerçi eksi kapattı ancak Avrupa piyasalarının tamamında yüzde bir ila yüzde iki arasında eksiler var. İ M K B seansın sonlarına doğru toparlanarak yüzde sıfır nokta beşin üzerinde eksiyle tamamladı. Kospi, Nikkei ve Şangay borsalarında da görüldüğü gibi eksilerle kapanışlar var. Hemen önemli başlıklarla devam ediyoruz. Önce Asya'daki haberlerimizle başlayalım. Çin, Avrupa Birliği'nin uyguladığı teşvikleri incelemeye aldı. Bu arada Çin basınına göre Pekin yönetimi büyük çaplı bir ekonomik destek paketi çıkarmayı düşünmüyor. Bu haber sonrasında satışlar arttı diyebiliriz. Güney Kore'de cari işlemler fazlası Nisan ayında düşüş yaşadı. Japonya'da İran'dan petrol ithalatı yıllık yüzde altmış beşe geriledi. Oldukça önemli. Japonya'da da enflasyon rakamlarını da yakından takip ediyoruz. Japonya'da dış ticaret açık verdi bu arada. altı yüz elli nokta sıfır dört milyar dolarlık bir açık, açık seviyesindeydi geçtiğimiz sene yılın aynı döneminde. Bu sene sekiz yüz on sekiz nokta otuz yedi milyar dolar açık verdi. Avrupa Komisyonu Başkanı Barroso tam ekonomik birlik çalışmalarının hızlanmasını istedi. Bu arada piyasaların dengelendiğinden bahsetti. Ee, bilemiyoruz tabii. Egan Jones İspanya notunu iki basamak birden düşürdü. Benim tabii kafama takılan bir şey. Az sonra konumuza da soracağız. Egan Jones adı verilen kredi derecelendirme kuruluşu bundan önce çok dikkate alınmazken şu an piyasalar tarafından dikkate alınmaya başladı. İspanya bankayı kurtarmak için özel kamu fonu ve tahvil ihracını kullanacak haberleri vardı. İspanya Başbakanı yardımcısına göre Avro'nun geleceği tehlikede. Bu arada Rajoy'un açıklamaları vardı ama gelen bilgiler e, İspanya'nın yardıma ihtiyacı olduğu yönünde. Avrupalıların A B'ye inancı azaldı. A B D merkezli bir e, kuruluşun yaptığı ankete göre sorgulamaya başladı Avrupalılar. Yunanların çoğu uluslararası kurtarma koşullarının revize edilmesini istiyor. Bu arada tabii Yunanistan'dan seçim anketleri geliyor bizlere. Syriza önde gidiyor yüzde otuz oranında. Bakalım e, Haziran ayında neler yaşayacağız. Avro bölgesinde ekonomik güven endeksi Mayıs ayında son iki buçuk yılın en düşük seviyesine geriledi. Avrupa'da işler yolunda değil. Amerika, Avrupa Birliği'nden İrlanda'ya bağlılık uyarısı yapıldı. İrlanda'nın Avrupa Birliği I M F yardım programı hedeflerine bağlı kalmayı sürdürmesi tavsiyesinde bulundu.
Bu arada Wall Street Journal gazetesi Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'dan krize karşı daha fazla adım atmasını istiyor dedi. Bunu biz de istiyoruz ancak hala bir e, adım geliyor gibi gözükmüyor. İki, iki İtalyan ihalesi Euro'yu vurdu. Bu arada Avro uluslararası piyasalarda yirmi dörtlü seviyelere geriledi. Rus C E O'su Friedman istifanın ardından petrol şirketi T N K B P'de yeni kriz sinyalleri patlak verdi haberleri vardı. Enteresan bir haber Financial Times'tan Rothschild ve Rockefeller grubu varlık yönetimi alanında stratejik ortaklık kurmak için anlaştı. Demek ki büyük devlerde artık ortaklığa gitmeye başladı. Ve Türkiye'de gaz akışı kesildi haberleri vardı. Gün boyunca Azerbaycan ile Türkiye arasındaki Şahdeniz boru hattında meydana gelen bir patlama nedeniyle nedeni henüz bilinmiyor. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklaması var. Bütçenin üçte biri memura gidiyor. İmkanlarımızın çok ötesine taştı. Bununla ilgili ne tür tedbirler alacağız ona bakacağız açıklamasında bulundu. Son olarak Suriye ile ilgili bir haberimiz var. Türkiye Suriyeli diplomatları sınır dışı ediyor. otuz Mayıs'tan itibaren yetmiş iki saat içinde Suriyeli diplomatların ülkelerine dönmelerini istedi. Suriye, bunu da aktarmış olalım. Bakalım manşetler nasıl?
Yunanistan'da Eleftheros Typos gazetesi ülke ihracatı tehlikeli şekilde yavaşlıyor diyor. Fransa'da Le Figaro, Cumhurbaşkanı Hollande'ın yaz ayları için vergi artışı duyurusu yapmasına yer veriyor ve Cumhurbaşkanı seçildikten sonra televizyona ilk mülakatını veren François Hollande, seçim vaatleriyle bütçe sınırlamaları arasında bir denge kurmaya çalışacağını açıkladı diyor. İngiltere'de Daily Telegraph yabancı öğrenci kısıtlamasının İngiltere'ye maliyeti milyarları bulacak ifadelerine yer veriyor. Rusya'da Kommersant gazetesi Uluslararası Enerji Ajansı'nın tahminlerini satırlarına taşıyor ve bu tahminlere göre önümüzdeki on yıl içinde Rusya dünyanın doğalgaz piyasasındaki liderliğini kaybedecek diyor.
Evet, hemen konuğumuza dönelim. Doçent Doktor Burak Küntay yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında e, direkt şu konuyla gireceğim. E, hep e, tartışıyorduk işte ekonomi ayrı mı, siyaset ayrı mı? Şimdi son yıllarda görünen o ki siyasetle ve ekonomiyi birbirine ayıramıyorsunuz. Sevgi ve nefret ilişkisi var aralarında gibi duruyor. E, benim ilk sorum tabii e, Avrupa ile ilgili. Şimdi geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz seçimler oldu. Yunanistan'da seçimler tekrarlanacak. İspanya'da bu arada Rovo yeni seçildi ancak orada da bir güvensizliğin hakim olduğunu görüyoruz. Solun yükseldiğini ama aşırı milliyetçiliğin aşırı sağında bir şekilde de e, artış yaşadığını, oylarında artış yaşandığını görüyoruz. Şimdi krizle beraber bu, bu durumu acaba nasıl değerlendirebiliriz? Nasıl konumlayabiliriz?
Şimdi eskiden sorardık kendimize. Derdik ki siyasi hadiseler mi ekonomiyi etkiler, ekonomik gelişmeler mi siyaseti etkiler diye. Bu önemli bir ekonomistlerle siyaset bilimciler arasında bir genel tartışmadır.
Evet, bir tartışma konusu. Evet.
Şimdi tabii dünyada şu an öyle bir dönemde yaşıyoruz ki bunların ikisinin hangisinin hangisine etkilediği mühim değil. İkisi de öyle entegre bir şekilde, bir de daha farklı bir boyut geldi, global bir şekilde birbirini etkiliyor.
Tabii.
Yani sadece Amerikan ekonomisi ya da biraz önce bahsettiğiniz Avrupa ekonomisi, Avrupa siyasetindeki akımlarla dönmüyor ya da tam tersine. Şimdi İsrail'deki bir gelişme, İran'daki bir gelişme, Washington'daki bir gelişme de artık her açıdan olaya entegre oluyor.
Tabii. Direkt. Entegreler. Evet.
Dolayısıyla yani çok enteresan bir dönemde yaşıyoruz şu hadiselere baktığımızda.
Tarihi yaşıyoruz herhalde.
Avrupa'da şimdi Hollande gibi Sarkozy'ye nispeten tabii çok daha fazla sosyalist liderlerin seçilmesiyle, ki Merkel'in de böyle giderse gidişatı o gibi görünüyor. Öyle bir sola doğru değişim olmakla beraber belli ülkelerde, belli nebzelerde, ki bunun başlangıcında da Amerika'da Bush yerine Obama'nın seçilmesiyle görebiliriz.
Gelmesi. Evet.
Fakat öte yandan da tam tersi bir şekilde belli ülkelerde ve belli akımlarda da daha sağa kaçan, daha marjinalleşen bölgeler de var. Mesela İsrail'de ekonomik olarak protestoları, gösterileri hatırlayın bundan bir sene önce.
Evet.
İsrail'de kıyamet kopuyordu. E, o kadar ekonomik baskının, ekonomik bir halk tarafından hükümeti beğenmemenin arkasında hepimizin analizleri muhtemelen Benjamin Netanyahu hükümeti gidiyor idi. Çünkü ekonomik olarak İsrail çok muzdarip bir durumdaydı. Şimdi Haziran ayında orada da seçimler var. Haziran dünyada bir seçim dönemi herkes için.
Evet, evet. Aynen öyle.
Benjamin Netanyahu, şimdi çok açıklıkla söylüyorum, daha güçlü bir şekilde geliyor.
Hmm.
Ve o ekonomik olarak halkın muzdarip olduğu noktalara bir çözüm üreterek de yine siyasi bakış açısıyla, yani siyasi farklılaşmalarla geliyor. Şimdi Avrupa'ya baktığınızda tabii Avrupa'daki bütün hadise şu an kanaatimce, yani hem İspanya'daki gelişmeler ama daha ötesinde Almanya ve Fransa'ya baktığınızda, hatta İngiltere'yi de katarım bunun içine. Her şey Yunanistan üzerinden odaklanmış ve Yunanistan'ın geleceği sanki Avrupa'nın bütün istikametini ekonomik olarak ve siyasi olarak belirleyecekmişçesine bir bakış açısı var.
Avrupa'nın namusu gibi oldu onlar sanki.
E, tam anlamıyla, yani ta, tam anlamıyla öyle.
Yani öyle bir...
Öyle bir hadise ki bir tarafta Merkel'in bakış açısı var. Sadece siyasi bakış açısı değil artık, bu ekonomik bir bakış açısı. Öbür tarafta da yeni akım Hollande'ın bakış açısı. Yani biri Obama tarzı Hollande, Daha çok iş yaratalım.
Tabii.
Yunanistan'a destek olalım. Yunanistan'ı bir sıkışmanın içerisinde, kemer sıkma operasyonunun içinde değil de ekonomik olarak iş yaratmaya dönük. Sıcak parayı Yunanistan'a daha çok çekmeye dönük. Hatta o kriz içinde büyümeye dönük bir Yunanistan yaratarak Euro bölgesine daha güçlü hale getirelim.
Bunları konuşmuşken bir Madrid'e dönelim. Son gelişmeleri alalım.
Tabii.
Üstünden konuşmaya devam edelim. Evet, Madrid Reis Berkan Ünlü karşımızda. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Evet, İspanya yine Avrupa'yı ve dünyayı karıştırdı. Bunun yanında tabii <laughs> Çin de var ama e, İspanya ve Madrid'de daha doğrusu gelişmeler ne yönde? Neler konuşuluyor? E, bankalar konusunda ne olacak? Bankia ne olacak?
Evet, aslında bugün en önemli gelişme Brüksel'de gerçek görüşmelerde aslında İspanya adına da olumlu neticeler elde edilmiş gibi gözüküyor. Özellikle Avrupa Komisyon Başkanı Jose Manuel Barroso'nun da desteğiyle artık hükümetlerin ülkelerindeki batık bankalarını kurtarmak için arabuluculuk yapmasına gerek kalmayabilir. Tabii teklif bugün e, tabii her ne kadar Almanya kanadından da red almış olsa da e, tabii burada teklifin onaylanması için İspanya'nın ciddi baskısı vardı. Buna göre özellikle İspanya gibi kırılgan ekonomiye sahip ve müdahale sınırında bulunan ülkelerdeki batık bankaların kurtarılması artık hükümetlerin sorumluluk ve yükümlülük alanlarından çıkabilir. E, buna göre bu bankalar yeni kapital enjektelerinde bulundukları ülkelerin kamu bütçelerinden değil, direkt olarak bireysel başvuruları ile Avrupa Kurtarma Fonlarına talepte bulunacaklar. Yani özellikle yine İspanya'da bütçe açığı hani geçen gün e, büyürken bir de bildiğiniz gibi son eklenen üç banka ile banka ile birlikte dört oldu. altmış milyar euroluk yardım paketi gerekiyordu bu bankaların kurtarılması için ve İspanya hükümetinin de e, bu önüne geçilemez bir darboğaza sokmuştu. E, hatta e, henüz daha dün Brüksel'den İspanya ciddi bu uyarı almıştı. Çünkü bütçe açığını bir yıl içinde yüzde üç seviyesine düşürmek zorundaydı. E, tabii bu görüşmeler şu an için tasarı e, boyutunda e, ve yine A B çatısı altında Bankalar Birliği de kurulabilirse, bu birlikte oluşturabilirse İspanya'dan büyük bir yük kalkmış olacak ekonomik anlamda.
Evet. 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 Evet Berkan Ünlü, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.